Herkese selamlar. Ee, sanıyorum yayındayım. Ee, canımızı çok sıkan bir konuyla başlayacağız. Bir yandan hiç olmasaydı da hiç konuşulmasaydı diyoruz. Bir yandan da konuşmadan olmaz diyoruz. Fenerbahçelilere hakaret etmemi bekleyenler hiç beklemesinler. Ama bu tezahüratı yapanları kınamamı kimse engelleyemez. Ayıp. Rahmetli abim şöyle bir şey derdi. Toplumlar, e, stadyumlar toplumun maketidir. Neyse orada görürsünüz. Çok haklıydı. E, biz sporun birleştirici yönünü öne çıkartmaya çalışan insanlar olarak e, bu nefret iklimi yaratmak da istemiyoruz. Yaratanları da kınıyoruz. Bundan iki sene evvel Şampiyonlar Ligi e, müsabakasında Başakşehir'in maçında Rumen e, dördüncü hakemin Başakşehirli futbolcuya söylediği ırkçı ifade üzerine bütün dünya nasıl Başakşehir'in etrafında birleşmişti hatırlarsınız değil mi? Ya da Türkiye nasıl bir tek vücut olmuştu? İyi örnekler var, kötü örnekler var. Şimdi de ben bu videoyu yapacağım dediğim an benim çok sevdiğim Fenerbahçe'nin efsane kürekçisi Hasan Tayfun Galatasaraylıların videosunu göndermiş bana. Usama Bin Laden Kadıköy'de bombalasana tezahüratı ile ilgili de bir şeyler söyle Hakan demiş. Yani kaptan benim bunu onaylayacağımı düşünüyorsan <laughs> sana da teessüf ederim. Fenerbahçeliler bazı konularda çok hassas, haklı olarak. Bu Fenerbahçe yönetimini de bağlamaz. Seyrederseniz nedenini anlayacaksınız ama yaptıkları açıklama beni açıkçası hayal kırıklığına uğrattı. Açıklama yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyordum. Açıklama yaptılar. Ben söyledikleri sözlerdeki samimiyete de inanıyorum. Ama tekrar adım adım devam edelim. Geçen sene Trabzonspor Antalyaspor müsabakasında tribünlerde bir pankart açıldı. O pankartta Abdullah Avcı'nın posteri vardı, karikatürü ne haltsa. Bir yandan işte kartal figürü, bir yandan aslan figürü perişan olmuşlar. Avcı'nın omzundaki tüfekte de e, kanarya vardı ve Fenerbahçeliler kendileri açısından çok haklı bir gerekçeyle çok kızdılar. Şimdi Fenerbahçe'nin ya, e, hazırlamış olduğu metni bulmaya çalışıyorum. E, Diyor ki altmış altı tane ilde falan dava açıldı. O pankart üzerine Fenerbahçe yönetiminin yaptığı açıklamada şu ifadeler kullanılıyor. Trabzonspor yöneticileri ve güvenlik güçleri tarafından stadyuma girişi engellenmeyen pankartta Fenerbahçe'mizi temsil eden kanarya figürü av tüfeğinin namlusunda yer alıyordu. Bu pankart dört Nisan iki bin on beş tarihinde futbol takım otobüsümüze yapılan faillerin hala bulunamadığı silahlı saldırıya atıfta bulunmakta ve hain saldırı meşrulaştırmaya çalışılmaktadır. Bu doğrultuda Türk Ceza Kanunu'nda yer alan halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla tehdit, suç işlemeye tahrik, suçu ve suçluyu övme, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama, kanunlara uyma, uymamaya tahrik, hakaret, altı bin iki yüz yirmi iki sayılı kanunda yer alan tehdit veya hakaret içeren tezahürat, şiddete neden olabilecek açıklamalar şeklindeki düzenlemeler uyarınca İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına şu numarayla suç duyurusu bulunulmuştur. Bu konunun takipçisi olacağımızdan ve bu pankartı hazırlayanların, bu pankartı stada sokanların ve buna engel olmayanların en ağır şekilde cezalandırılmalı için elimizden geleni yapacağımızdan büyük Fenerbahçe taraftarının şüphesi olmasın. Haklılar. Failleri bulunamayan bir silahlı saldırı var. Pankartta Abdullah Avcı, Avcı üzerinden hareketli aslan var, kartı var. Kuş kafeste, şeyde, tüfekte. Böyle bir alınganlık gösteriyorlar, hassasiyet gösteriyorlar. Çünkü tarihin en büyük faciası yaşanabilirdi o silahlı saldırıda. Ben de şöyle bir yorum yapmıştım. Eğer bir pankart, bir yazılı döviz rakip camialardan bir kişinin kalbini kırıyorsa, incitiyorsa maksadını aşmış demektir. Bizde de şey var ya, o ne güzel yaptık, az bile yaptık. Fenerbahçeliler bunun takipçiliğini yapıyorlar. Savcıları göreve çağırıyorlar, altı bin iki yüz yirmi ikiyi hatırlatıyorlar ve geliyoruz bugüne. Çok heyecanlı geçen bir transfer süreci, dünya çapında bir teknik direktör ve savaştan dolayı ligleri oynanamayan bir kulüp. sekiz aydır resmi maç yapmıyorlar. Başlarında Lucescu var. Yabancı oyuncuları yok. Ülke puanımız açısından, prestijimiz açısından bütün takımlarımızın tur atlamasını istiyorum. Hastalıklı insanlara da saygı gösteriyorum. Çünkü buraya bu başkanlar ve yöneticiler ve hatta bu medya getirdi. <laughs> Bir rezil olsunlar da görelim, ülke sizinle rezil oluyor falan. Futbol keyfi kalmadı.
Çok farklı kazanabileceği bir maçı Fenerbahçe kaybetti. Ama asıl hezimet tribünde yapılan bir tezahürattı. Fenerbahçeli dostlarım gerçek anlamda çok üzgünler. Mahcuplar. Ancak yani buna sadece Fenerbahçe diye bakmayın. Bu bizim özetimiz, Türkiye'nin özeti. Başka stadyumlarda böyle kötü şeylerin yaşanmayacağının da garantisi yok. Öfke anlarında görelim. Fenerbahçe'nin açıklamasının bir kısmına bayıldım, bir kısmına e, hayır. Savaşa hayır diyen, savaş korkakların işidir diyen ilk kulüp biziz diyorlar. Doğrudur. Ukrayna'nın temsilcisini İstanbul'da biz ağırladık diyorlar. Doğrudur. Ama yirmi saniye sürmüş bir tezahürat için e, kulübümüzü ilişkilendirmeye hakkınız yok. Hayır, onların tamamı Fenerbahçeli taraftarıdır. Tabii ki kulüp yönetimiyle ilgili değildir. Yapanların ayıbıdır. Ancak bunun peşine düşmek lazım. Sivillerin öldüğü bir savaşta nasıl bir kulüp sevgisi ya da bir nasıl mağlubiyet halinde bir ruh haline bürünüyoruz da sivillerin ölümüne sebep olan, çocukların ölümüne sebep olan, hastane bombalayan, okul bombalayan e, hangi gerekçeyle olursa olsun bir siyasi figürün tezahüratı yapabilir, yapılabilir Saracoğlu stadında. Fenerbahçeli hukukçuları Fenerbahçe'yi bu zor duruma düşüren o taraftarları dava etmeye, suç duyurusunda bulunmaya davet ediyorum. Bu tezahürat istismar edilecektir senelerce. Ve Aa, Fenerbahçeliler tezahürat etti falan diye de konuşulmayacaktır konuşulursa. Türk taraftarlar böyle tezahürat etti diyeceklerdir. Siz de e, Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar, Trabzonlar bu işten sıyrılmıyor. Bu biziz. Türkiye'de Putin tezahüratı. Türk taraftarlar kızdılar, Vladimir Putin diye tezahürat ettiler diye geçecek. Hakiki bir özür her zaman iyidir ama çözmez. Şiddet çok arttı. Adam vuruyorlar, tutuklanmıyorlar. Eziyorlar, tutuklanmıyorlar. yirmi üç defa hırsızlık yapanların her akşam özellikle Show T V haberlerinde görebilirsiniz. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldıklarını falan görüyoruz. Biz neye ceza var onu bilmiyoruz. Fenerbahçe'nin otobüsünü kurşunlayanlarının hala bulunmaması da bizi üzüyor. Bu tür tezahüratlarda.
Fenerbahçelilerin büyük çoğunluğunun ama büyük çoğunluğunun, hatta o tezahüratı yapanların da pişman olduğuna bahse girebilirim, kanıtlayamam. Ama oldu bir defa, yokmuş gibi davranamayız. Bir daha böyle bu ve benzeri şeyler olmasın diye davranabiliriz. Ahmet Ağaoğlu röportaj yapıyor. Diyor ki yani Antalya Spor maçında ben taraftar olsaydım ben de sahaya girerdim. En soğukkanlı, tatmine en ulaşmış insanlar bile taraftarın yanlış yaptığı bir şeyin doğru olduğunu söylemeye kalkabiliyorlar. Putin tezahüratı tarihin, üstelik de Fenerbahçe taraftarlarının bizzat kendileri için en yıkıcı tezahüratlarından biri olmuştur. O pankartın Trabzon tribünlerine girmesine sebebiyet veren insanların bulunması için haklı olarak kendileri açısından çaba gösteren Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe'yi çok zor durumda bırakan bu taraftarların en azından bir iki maç ceza alması için de devreye girmelidir. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı stadyumlarda şiddeti önleme yasası, stadyumlarda müsabakanın türü ne olursa olsun şiddeti önlemek için vardır. Ve savaşta yakınlarını kaybetmiş insanlar için yapılabilecek en ağır tezahürat ve en büyük şiddet budur. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Kimseyi suçlamıyorum. Buraya hep birlikte taşıyoruz kulüplerimizi, taraftarlarımızı. Eğlenceyi unuttuk, rakibe saygıyı unuttuk. Adam gibi yenilmeyi unuttuk. Tezahüratlarımızın tamamı şiddet ve küfür içerikli. Eğlen, yani büyük çoğunluğu. Eğlencemizde bile hakaret var rakibe. Böyle eğlenme olmaz, böyle spor olmaz. Böyle olacaksa futbolumuz batsın. Zaten batık da daha da batsın. Özür dileriz. Sorumlular hakkında gerekli işlem yapılacak. yirmi saniye sürmüşmüş efendim. yirmi saniye sürdü. Bakın beni on dakikadır konuşturuyor. Ayıp. Tabii ki bütün Fenerbahçelilere mal edilemez. Ama yapanlar, şimdi Mehmet Büyükekşiler, ay biz ne yapacağız şimdi ya diyorlar. Yani olur ya yirmi saniye. Böyle küçümseme, küçük görme. Yani o haberlere de işte adam bıçakladı, serbest bırakıldı. Üstünde bile durmuyoruz. Aa olmuş, böyle şey mi olur?
Trafikte ne korna bastın lan diye birbirimize sopalarla bıçakla giriyoruz. Her şey normalleştiriliyor ve şiddetin ve kötü sözün en çok normalleştirildiği alan futbol. Ben çok üzgünüm. Biliyorum ki Fenerbahçeliler çok üzgün. Önemli çoğunluğu. Biliyorum ki bu çok utanç verici durumdan mutluluk duyan, kızgınlık duyan veya statü devşiren rakip kulüp taraftarları var. Fener, Galatasaraylılar, Beşiktaşlar, Trabzonlar, diğerleri var. Yapmayın, bu biziz. Dilerim Fenerbahçe Kulübü bu tezahürat gerekçesiyle U E F A'dan kınama, disiplin cezası falan bir şey almaz. Biz vicdanımıza mahkumuz, mahcubuz. Bu konuyu telafi edecek bir jest ne yapılabilir onu da bilmiyorum. Çok zor. Ee, bekleyeceğiz, göreceğiz. Yani nedir abi bu ya? Bu kadar mı çok seviyoruz kulüplerimizi? Kulübümüzü bu kadar çok severken rakip kalecinin de işte garip hareketleri varmış da taraftar ona kızmış. Gerekçemiz de çok sağlam yani. Zaman Lucescu niye konuşmamışmış? Ha, iyi ki konuşmadı adam. Çıkıp bir basın toplantısı yapsa ve ağır şeyler söylese dünyanın her yerinde haber olsa daha mı iyiydi? Adam Türkiye'de kazandıklarının karşılığını ödedi belki de. Biraz böyle bakın. Protesto ediyor, ayıp ediyor. Ne ayıp ediyor adam? Adam Ukrayna'da çalışma koşulları olmadığı için kendi olanaklarıyla Romanya'ya götürüp kamp yaptırdı insanları. Hani bizim ülkemize sığınmaya geliyor ya Ukraynalılar. Adam da ülkesine götürdü. Bu, bu konuyla ilgili şaka yapılamaz. Ben bana değer verip beni izleyen herkese, her stadyumda artık şu grup halinde küfürlerden vazgeçmeyi, sahaya yabancı maddeyi atmaktan vazgeçmeyi salık veriyorum, rica ediyorum, istirham ediyorum. Küfürle tatmin etmeyin ruhunuzu. Rakibin yarasına tuz basarak büyük olamazsınız. Büyük Fenerbahçe taraftarı bu mu? Büyük Fenerbahçe taraftarı. Yakıştı mı?
Türkiye Futbol Federasyonu'na da çağrıda bulunuyorum. Bu blok kapatma işini bırakın. kırk sekiz kamerayla takip ediyoruz diyorsunuz. Tek tek seçin, atın o stadyumun dışına. Şiddet üreteni, küfür üreteni, başkasının maç seyretmesini engelleyeni. İşinizi yapın. Ve sayın emniyet yetkilileri, sayın yargı yetkilileri, her maçta acayip acayip olaylar oluyor. Kayseri Spor Trabzonspor maçı. Trabzonspor kulübesinin arkasına holiganlar oturtulmuş. Abdullah Avcı'yı vurdular, Orhan Ak'ı vurdular, Egemen Korkmaz'ı vurdular. Egemen delirdi, elindeki şeyi attı, tercümanı vurdular. Maçın başından sonuna kadar küfrettiler. üç metreden. İşlem yapın ve yaptığınız işlemleri kamuoyuyla paylaşın. İnsanlar bilsin ki yapanın yanına kar kalmaz. Ama diyeceksiniz ki adam bıçaklayan hapse girmezse, otuz üçüncü defa hırsızlık yapanın tekrar hırsızlık yaptığı haberini izlemeye devam edersek, bırak Hakan Can bu işleri, altı bin iki yüz yirmi iki çalışmaz, itiraz edemem. Ama herkesin kurallara uyma mecburiyetinde olduğu, özgürlüklerin başkasının özgürlüğüne zarar verdiği anda bittiğini anlamamız için de futbolu kullanmak zorundayız. Galatasaraylılar, Beşiktaşlar, Trabzonlular, biz yapmadık ki Fenerler yaptı işte onlar rezil demeyin. Onlar hepsi sizin birer benzeriniz, çok özür dilerim. Yaptığım araştırmalarda, anketlerde, testlerde, anketlerde birkaç tane örnek var. Stadyuma gelen taraftarların yüzde yaklaşık yirmisi holigan. Holigan eğilimi olan fanatik taraftarlar. Holiganlar çok yakınlar ve sıçrayabiliyorlar. Yani bizim takımın lehine verilen bütün penaltılar doğrudur, frikikler doğrudur. Bizim aleyhimize yapılan hataların tamamı maksatlıdır, masa başındadır diye düşünen insanlar var. Bu iklimi değiştirmek zorundayız. Fenerbahçelilerin pek çoğu gibi ben de çok üzgünüm. Hatta o tezahüratı yapanların da önemli kısmının, kısmının şu an utandığını düşünüyorum. Kitle psikolojisine bazen uymamak lazım. Bazen hiç uymamak lazım. Çok acı. İnşallah biz Türkler olarak Bu tür kalp kırıcı şeylerle karşılaşmayalım. Mağdurken bizi mağdur edenlerin lehine tezahürat yapılmasın. Bilmiyorum Rusya liginde, tribünlerde Putin lehine her maç yirmi saniye tezahürat ediliyor mu? Futbolla siyaseti ilişkilendirmeyelim. Futbolla siyaset tamamen iç içedir. Ve iç içe buradan görüyoruz. Bunun siyasetle alakası yok. Bunun siyasetle direkt alakası var. Tartışmaya çok açık bir konu. Sosyologlar adam gibi inceleme yapın. İncelemelerinizi toplumsallaştırın, insanlarla konuşun. Hep beraber kaybediyoruz. Dinamo Kiev bizi elemişmiş falan. Umurumda değil. Ama bu umurumda. Ben çok üzüldüm. Hepimiz çok üzülmeliyiz ve hepimiz çözümün bir parçası olmalıyız. Yokmuş ama o yüzden yaptık efendim ya biz de haklıyız. Oo, çok faal yaptılar abi. Yani yürüyün gidin. Bunu meşrulaştıran adamların alayı beni takipten de çıksınlar. Üzgün olmalıyız, mahcup olmalıyız. Sevgiler ya, bu kadarı yetsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.